Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Gördüğünüz üzere Audi 1.6 Golf'lerdeki BS motorun aynısı. Ve arkadaşlar araçta bir arıza var. Arızayı cihazla değil, elle nasıl anlayabiliriz, nasıl çözeriz ondan bahsedeceğim. Araçta geç çalışma var. Geç çalışmayla alakalı bu olabiliyor. Şimdi bir sürü soru gelecek. Ustacığım bizim araç da geç çalışıyor, bundan olabilir mi diye. Bundan da olabilir, başka bir şeyden de. Emirkan anahtar al. Şurada camda. Aracı çalıştır oğlum. Arkadaşlar şimdi şöyle. Cihaza bağladığım zaman araçta crank sensörü arızası var. Crank sensörü arızası var fakat uyumsuz sinyal, kopukluk, yani karman çorman 3-4 tane bununla alakalı arıza var. Ve araç hala çalışıyor. Şimdi bekle bir saniye. Şimdi mantık olarak işi bilen arkadaşlar, ustalar şimdi şöyle diyecek. Ya usta, crank sensörü arızalandıysa araba çalışmaz ki. Yani mantıkta o şekilde olması gerekiyor. Fakat bizim araçların çoğunda Audi, Volkswagen, Audi, Seat, Skoda grubunun çoğunda arkadaşlar crank sensörünün fişini de çekseniz o araç çalışıyor. Yani geç çalışıyor ama yine de çalışıyor. Bu dizellerin çoğunda bu şekilde ve benzinlilerde de aynı şekilde. Pekala, gerçekten crank sensörü arızalı mı değil mi nasıl anlarız? Ustalar da çok iyi biliyor ki şu anda beni dinleyen ustalarım, eksantrik sensörünü çekersek araç çalışmaya devam eder crank sensörü sağlam ise. Ne yapacağız? Şimdi aracı çalıştıracağız. Geç çalışacak. Evet, geç de çalışsa eksantrik sensörünü çekeceğiz ve bakacağız aracımız stop ediyor mu, etmiyor mu? Eğer ki stop ediyorsa demek ki bizim crank sensörümüz hiçbir şekilde faaliyet göstermiyor anlamına geliyor. Bizler ustalar için. Tabii ki sizler için de. Bas marşı Emirkan, çalıştır. Hazırladım şöyle. Tam sökecektim dedim böyle bir bilgiyi paylaşayım arkadaşlarımla. Bu bilgiden yoksun kalmasınlar. Soğukken tek marş alır. Sıcakken geç çevirirsiniz 3 saniyede 4 saniyede falan alır. Çünkü soğukken crank sensörü hala vazifesini yapıyor. Şu anda görüyoruz. Eksantriği çektim. Eksantrik fişi çekili, hatta şöyle boşa alayım. Aracımız çalışmaya devam ediyor. Stop et. Bir daha bas marşa. Şöyle eksantrik sensörümüz çıkıp. Evet. Bir saniye. Şu şekilde tam ayırmak istiyorum. Tam olarak ayırdım. Stop et. Çalıştır.
Evet, şu anda crank sensörü vazifesini görüyor. Şimdi crank sensörünün fişini çekeceğiz. O şekilde deneyeceğiz. Yani crank sensörü yok iken araç çalışacak mı çalışmayacak mı onu göreceğiz. Şimdi crank sensörümüzün fişi şurada. Hangisi olduğunu anlamak için yeni aldığımız sensörün fişiyle karşılaştıracağız. Gördüğünüz üzere gri fiş. Kaç pinliymiş? 3 pinli gri bir fişimiz var burada. O da hangisi oluyor? Şu oluyor arkadaşlar. Evet. Çıkardık ve istop etti. Bas marşa. Bas bas bas. Bas, bırakma. Şu anda çift devre okuyor. 4 devre okuması lazım. Çalıştır. Isıtalım biraz biz aracı. Biraz ısınsın, döneceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar, ısıtmamıza da gerek kalmadı. Hafif gaz vererek çıkartıyoruz. Hatta yeniden yapayım görün. Şu anda motor soğuk. Hafif gaz ver. Hafif gaz verik vaziyetteyken crank sensörünün fişini çektim. Gördüğünüz üzere. Ve araç stop etmedi. Hala çalışmaya devam ediyor. Fakat arıza veriyor. Çekişi düşük. Bırak rolantiye. Şimdi eksantrik sensörünün fişini çekeceğim ve araç stop edecek haliyle. Gördüğünüz gibi fişi çektim ve aracım stop etti. Bas marşa. Evet, gördüğünüz gibi fişim burada çekili. Stop et. Crank sensörünün fişi çekili. Bas marşa. Evet, geç çalışıyor fakat yine de çalışıyor. Neden? Stop et Emirkan. Nedeni tamamen fabrikanın bizleri düşünmesinden dolayı. Yani crank sensörü arızalanırsa yolda kalmayalım. Acil modunda da olsa, arıza modunda da olsa bir şekilde ulaşacağımız yere ulaşalım diye bu şekilde üretilmiş. Bu teknoloji arkadaşlar ilk olarak benim bildiğim kadarıyla ilk olarak yıl 1988'den günümüze kadar bu şekilde devam ediyor. Yani Alman grubu araçlarda bu şekilde. Japonları bilmiyorum. Ama söylediğim gibi sadece eksantrik sensörünün vermiş olduğu sinyalle de motorumuz çalışıyor. Ve crank sensörü arızamızda bunu bu şekilde test edebiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım tekrardan. Ben crank sensörünün fişini takacağım. Ki yaptık zaten. Crank sensörü devredeyken eksantrik sensörünün fişini çektiğimiz zaman motorumuz stop etmiyor. Neden? Çünkü bilgiyi zaten crank sensöründen alıyor. Fakat crank sensörünün fişi takılı vaziyetteyken eksantrik sensörünün fişini çektiğimizde araç stop ediyorsa, ki bu araç o şekilde ısındığı zaman bunu yapıyor. Bu durumda crank sensörümüz kesinlikle arızalı olmuş oluyor. Yani bunun için herhangi bir cihaza, bir bilgisayara, hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Direkt crank sensörünüz takılı ve eksantrik sensörünün fişini çekiyorsunuz. Araç stop ediyorsa direkt crank sensörünü değiştirebilirsiniz. Crank sensörü zamanla çünkü bozuluyor. Isındığı zaman içindeki devreler kısa devre yapıyor. Kopukluk arızası veriyor ve bundan dolayı aracınız patlatma yapar, tekleme yapar, çekmez, çok yakar, sizi bayağı bir uğraştırır. Yani bu şekilde de bir arıza bulma metodu var. Tabii ki cihazınız varsa bağladığınızda zaten direkt göreceksiniz. Crank sensörü arızasını zaten verecektir. Bu durumda da eğer ki hala emin değilseniz bu şekilde test edip arızayı bulabilirsiniz. Ben bugün o şekilde gün içinde buldum bu arızayı, tespitini yaptım, crank sensörünü istedim, sensörüm geldi ve şimdi onu değiştireceğim. Umarım anlatabilmişimdir. Bu bizim dizel araçlarda da durum aynı şekilde, çoğunluğunda, hepsinde, tamamında değil. Durum aynı şekilde arkadaşlar. Sadece eksantrik sensörü sinyali üzerinden motor çalışıyorsa geç alıyor. Gördüğünüz gibi 3-4 belki 5 saniye kadar uzayabiliyor. Bu motorun sıcaklık ısısıyla alakalı tamamen. Eğer ki crank sensörümüzde herhangi bir şey yoksa zaten bastık mı direkt alıyor. Ama geç alıyorsa, özellikle sıcakken geç alıyorsa ilk önce bakılması gereken yer crank sensörü. Bunu unutmayın. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.